Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları efendim. Türkiye'nin birinci kanalı burası. Takvimler 4 Eylül Pazar. Günün gündemin başlıklarıyla Trt1 Ana Haber bugün biraz erken başlıyor efendim. Saatlerimiz 17.45'i gösteriyor çünkü 2022 Dünya Erkekler Voleybol Şampiyonası'nda ABD milli takımımızla karşı karşıya gelecek bugün ana haber bültenimizin hemen ardından. O yüzden bugün biraz erken başladık bültenimize. Hoş geldiniz. Trt1 Ana Haber başlıyor efendim. Ben Işıl Açıkkar. Sayın seyirciler, Yunanistan Ege'de suları ısıtan provokasyonlarına devam ediyor. Yunanistan Silahlı Kuvvetleri sene başından bu yana Türkiye'ye karşı 1123 ihlal ve tacizde bulundu. Türk jetleri 15 Ağustos'tan bugüne kadar 14 olayda toplam 3372 saniye radar kilidi atılarak taciz edildi.
Vakti saati geldiğinde gereğini yaparız. Hani diyoruz ya, bir gece ansızın gelebiliriz.
Yunanistan, Ege ve Doğu Akdeniz'de tansiyonu sürekli yükseltiyor.
Για αποχώρησες από την Ευρωπαϊκή Διακοίνωση.
Atina, hukuk tanımaz tutumuna devam ediyor. Taciz ve ihlallerdeki artış rakamlara da yansıdı. Yunanistan'ın 2022 yılındaki taciz ve ihlalleri geçen seneye göre artarak 1123 oldu.
One of the single digit systems, like the SA-2,
Yunanistan Silahlı Kuvvetleri 15 Ağustos'tan bugüne kadar görev uçuşundaki Türk jetlerini 14 olayda 3372 saniye radar kilidi attı.
Radar, which, as the name implies, searches for airborne contact.
En son 1 Eylül'de Rodos'un güneyinde NATO Deniz Muhafızı Harekatı görevi icra eden deniz karakol uçağına tacizde bulunuldu. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları mütekabiliyet esasları çerçevesinde tacizlere ve ihlallere misliyle karşılık verildiğini belirtti. Yunanistan'ın uluslararası sivil havacılığın işleyişini düzenleyen Chicago Sözleşmesi'ne aykırı davrandığına da dikkat çekildi. NATO üyesi Yunanistan'ın uluslararası hukuk ve müttefiklik ruhuna aykırı bu saldırgan eylemlerinin asla kabul edilemeyeceği hatırlatıldı. Tarihten ders alınmalı uyarısı yapıldı. Yeni maceralardan kaçınılması gerektiği vurgulandı. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarınca Yunanistan'a pozitif gündeme odaklanalım çağrısı yapıldı. Güven artırıcı önlemlere ilişkin görüşmelerin 4. turu için davet edilen Yunanistan Savunma Bakanlığı heyetinin Ankara'ya beklendiği yinelendi.
Yarın gözler Ankara'da olacak. Cumhurbaşkanlığı kabinesi 2 haftalık aranın ardından toplanacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında yapılacak toplantıda iç ve dış politikaya ilişkin gelişmeler değerlendirilecek. Ekonomideki son durumun yanı sıra Yunanistan'ın Ege'de artan tacizlerine karşı Türkiye'nin atacağı adımlar da ele alınacak.
Ekonomideki gelişmeler, dar gelirlilere nefes aldıracak çalışmalar ve Yunanistan'ın Ege'de artan tacizleri. Cumhurbaşkanlığı kabinesi yoğun gündemle Beştepe'de toplanacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında yapılacak toplantının öncelikli gündemi ekonomi olacak. Enflasyonla mücadelede atılacak adımlar değerlendirilecek. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi için geri sayım sürüyor. Detaylar Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından 13 Eylül'de açıklanacak. Kabine toplantısında projeye ilişkin son çalışmalar görüşülecek. Yunanistan'ın Ege ve Doğu Akdeniz'de gerilimi tırmandıran adımları da kabinenin gündeminde. Toplantıda Türkiye'nin atacağı adımlar ele alınacak.
Ey Yunan, bak tarihe bak. Tarihe dön. Çok daha fazla ileri gidersen bunun bedeli ağır olur, ağır. Yunanistan'a bizim tek cümlemiz var. İzmir'i unutma.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bu ay yoğun bir diplomasi yürütecek. Bosna Hersek, Sırbistan ve Hırvatistan'ı kapsayan Balkan turunun ardından Özbekistan'da Şangay Beşlisi toplantısına katılacak. Erdoğan'ın sonraki durağı ise Amerika Birleşik Devletleri olacak. BM Genel Kurulu'na seslenecek, liderlerle ikili görüşmeler yapacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın diplomasi trafiği de kabine toplantısında değerlendirilecek.
Kabinenin gündemindeki iki kritik konudan biri Yunanistan'ın tacizleri dedik. Diğeri de kuşkusuz ekonomi. Bugün ekonominin 3 yıllık yol haritası belli oldu sayın seyirciler. Orta vadeli program resmi gazetede yayımlandı. Orta vadeli programa göre 2022 yılı genelinde işsizlik oranının 10,8 düzeyinde gerçekleşeceği tahmin ediliyor. 2022 yılının genelinde cari işlemler açığının %5,9, enerji hariç cari işlemler dengesinin ise %5 fazla vermesi öngörülüyor. Yıl sonunda enflasyonun %65 seviyesine gerilemesi, ekonominin de %5 büyümesi bekleniyor. Programda büyümenin 2023 yılında %5, 2024 ve 2025'te %5,5 olacağı belirtiliyor. Enflasyonun 2023'te 24,9'a, 2024'te 13,8'e, 2025'te ise 9,9'a gerileyeceği tahmin ediliyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli seçim mitinglerine başladı. Sivas Kongresi'nin 103. yıl dönümünde ilk mitingini Sivas'ta yaptı. Bizim adayımız belli, kararımız nettir. Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan'dır dedi Bahçeli. 2023 seçimleri için halktan destek istedi.
Bütün yollar 2023 seçimlerine açılmaktadır. Kararınız, kaderinizi, iradeniz, istikbalinizi tayin edecektir. Vakit yaklaşmaktadır. Çember daralmaktadır. Bizim adayımız belli, kararımız nettir. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Hedefimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı açık ara farkla tekrar Cumhurbaşkanı seçilmesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili sayısı ve siyasal destek itibariyle çok güçlü bir Milliyetçi Hareket Partisi grubunun ve Cumhur İttifakı'nın tecelli etmesidir.
Milli İstihbarat Teşkilatı Irak'ın kuzeyinde önemli bir nokta operasyona daha imza attı. Terörist Bedirhan Abi Sincar bölgesinde etkisiz hale getirildi. Darav Gevda kod adlı teröristin örgütün sözde Tugay sorumlusu olduğu belirlendi.
Birçok saldırının failiydi. Adım adım takip edildi, nokta operasyonla etkisiz hale getirildi. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın hedefinde bu kez PKK'lı terörist Bedirhan Abi vardı. Terör örgütünün sözde Tugay sorumlusuydu. PKK'ya bağlı sözde Sincar Savunma Birliklerinde cephe sorumlusu olarak görev yaptı. MİT teröristle ilgili sahadan gelen bilgileri titizlikle inceledi. Doğru zamanda operasyon için hazırlık yapıldı. Irak'ın kuzeyindeki Sincar'da nokta operasyon düzenlendi. Darav Gevda kod adlı terörist Bedirhan Abi etkisiz hale getirildi. Birçok terör eylemine katılan terörist, güvenlik güçlerine yönelik birçok terör saldırısının failiydi. 2011 yılında Şırnak kırsalından terör örgütü PKK'ya katıldığı tespit edildi. Güvenlik kaynakları teröristin etkisiz hale getirilmesiyle benzer suçlar işleyip gizlenen diğer sözde sorumluların üzerindeki baskının artacağını belirtiyor.
PKK'lı teröristlerle fotoğrafı çıkan ve dokunulmazlığı kaldırılan HDP milletvekili Semra Güzel, Silivri'de yakalanmıştı. Emniyetteki işlemleri sonrası adliyeye sevk edilen Güzel, çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Mahkeme kararında HDP'li Semra Güzel'in kaçma şüphesi bulunduğu için tutuklandığına vurgu yaptı.
Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet'in ortak operasyonuyla Edirne'ye giderken yakalandı. Üzerinden sahte kimlik ve pasaport çıktı. Başında peruk, yüzünde ise cerrahi maske vardı. HDP Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı. HDP'li Semra Güzel, Edirne yolunda bir dinlenme tesisinde yakalandıktan sonra İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.
Buradaki işlemlerinin tamamlanmasından sonra önce sağlık kontrolünden geçirildi. Ardından da İstanbul Adliyesi'ne sevk edildi. Semra Güzel, ses ve görüntü bilişim sistemi aracılığıyla Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına ifade verdi. Savcılık, şüpheli aleyhinde beyanlar ve HTS kayıtlarını dikkate aldı, HDP'li Semra Güzel'in tutuklanmasını talep etti. SEGBİS üzerinden Ankara 3. Sulh Ceza Hakimliğine çıkarılan HDP'li vekil tutuklandı. Hakimlik kararında şüpheli Semra Güzel için 24 Mart'ta yakalama kararı çıkarıldığını hatırlattı. Kaçma şüphesi bulunduğundan tutuklama kararının ölçülü olduğunu belirtti. 2017'de Adıyaman'da etkisiz hale getirilen bir teröristin cep telefonunda Semra Güzel'le terör kampında çekildikleri fotoğraflar çıkmıştı. Savcılığın talebi üzerine Güzel'in dokunulmazlığı 1 Mart'ta kaldırılmıştı. Anayasa Mahkemesi ise Türkiye Büyük Millet Meclisi kararının iptali için yapılan başvuruyu reddetmişti. Edirne üzerinden yurt dışına çıkmaya çalışan HDP'li vekil Güzel, Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet'in başarılı operasyonuyla Cuma günü Silivri'de yakalanmıştı. Yapılan üst aramasında Mehtap Şahan adına düzenlenmiş sahte kimlik ve pasaport ele geçirilmişti. Tanınmamak için kafasına peruk, yüzüne de cerrahi maske taktığı ortaya çıkmıştı.
Yeni eğitim ve öğretim yılı okul öncesi ve ilkokul birinci sınıflar için yarın başlayacak. Milli Eğitim Bakanlığı ilk gün yeni bir uygulamayla sadece velileri okula alacak. Velilere çocukların uyum sürecini destekleyici faaliyetler hakkında bilgi verilecek. Öğrenciler salı gününden itibaren aileleriyle birlikte gruplar halinde okula gidecek.
Milli Eğitim Bakanlığı 5-9 Eylül tarihlerini okul öncesi ve ilkokul 1. sınıflar için uyum haftası olarak belirledi. Uyum haftasında bu yıl yeni bir uygulama hayata geçecek. İlk gün okula sadece veliler gidecek. Okul öncesi ve ilkokul 1. sınıfa başlayacak öğrencilerin velilerine seminer düzenlenecek. Seminerlerde velilere eğitim öğretim faaliyetleri, etkinlikler ve kazanımlar hakkında bilgi verilecek. Veli kaygılarını giderici, çocukların okula uyum sürecini destekleyici faaliyetler hakkında sunum yapılacak. Uyum eğitiminin ikinci gününde veliler çocuklarıyla farklı zaman dilimlerinde gruplar halinde okula gidecek. Veliler ve öğrenciler sınıflar, rehberlik servisi, kütüphane, okul bahçesi gibi alanları gezerek tanıyacak, okul yönetimiyle tanışacak. Çarşamba günü ise öğretmenler yakın iletişim amacıyla öğrencileriyle iki grup halinde etkinlikler düzenleyecek. Çocukların okula uyum sürecinin hızlandırılması için tanıma, tanışma, sınıf ve okul ortamının tanıtılması, sınıf kuralları temalı çalışmalar yapılacak. Öğrenciler uyum eğitiminin son iki gününde tüm sınıf düzeyinde sürece dahil olacak. Tüm öğrenciler birlikte etkinlik gerçekleştirecek.
Efendim dün akşam sosyal medyada İstanbul'un simge yapılarından Kız Kulesi'nin yıkıldığına dair bir iddia ortaya atıldı. Ard arda yapılan paylaşımlar üzerine Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nden bir açıklama geldi. Neydi o açıklama? 1940'lı yıllarda eklenen külah kısmının yapıdan uzaklaştırıldığı, özgün haline uygun olarak yenileme çalışmasının devam ettiği belirtildi.
Restorasyonu devam eden Kız Kulesi'nin yıkıldığı iddiası ortaya atıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü sosyal medyadaki asılsız paylaşımlar üzerine açıklama yaptı.
Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü iddialara sosyal medya üzerinden yanıt verdi. Mesajda 2023 yılında Cumhuriyetimizin 100. yaşında Kız Kulesi tarihi ve abidevi değerine uygun şekilde bir anıt eser ve müze olarak hizmet verecektir denildi.
1940'lı yıllardaki yangın sonrasında Kız Kulesi'ne yapılan betonarme eklenti uzman ekip tarafından incelendi. Yapının depreme dayanıklı olmadığı belirlendi. Açıklamada hazırlanan rapor ve projeler doğrultusunda evrensel koruma ilkelerine bağlı kalarak külah kısmının yapıdan uzaklaştırıldığı, özgün malzemesine uygun olarak yapılmasına yönelik çalışmaların sürdüğü vurgulandı. Restorasyona ve Kız Kulesi'ne ilişkin tüm bilgiler kızkulesi.com internet sitesinden paylaşılıyor.
İstanbul'da arkadaşlarıyla sokakta oynayan çocuğa minibüs çarptı. 6 yaşındaki çocuk hayatını kaybetti.
Arkadaşlarıyla oynarken yola çıktı. Minibüsün altında kaldı. Ailesi, mahalle sakinleri panikle dışarı koştu.
Dışarıdan bir ses geldi, biz çıktık. Kasis yapılması için müracaat ettik. Burada sürekli böyle şeyler oluyor. Çocuğa baktığımızda araba üstünden geçmişti.
İstanbul Küçükçekmece'de akraba ziyaretinde sokağa çıkan 6 yaşındaki çocuğa minibüs çarptı. Küçük çocuğun yakınlarından biri sürücüye saldırdı. Yaralı çocuk kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Sürücü gözaltına alındı.
İstanbul Sultan Gazi'de iki kişi arasında bilinmeyen bir nedenle kavga çıktı. Sözlü başlayan tartışma büyüdü. Tekmeler, yumruklar havada uçuştu. Ama daha acısı kavganın ortasında küçük bir çocuğun kalmasıydı. Çocuk ezilmekten son anda kurtuldu.
Büyükler kavga etti ama kavganın tam ortasında küçük bir çocuk kaldı. Çocuğun ezilme tehlikesi yaşadığı o anlar kameraya böyle yansıdı.
Görüntüler İstanbul Sultangazi'de kaydedildi. Sokaktan aracıyla geçen kişi yoldaki başka biriyle bilinmeyen bir nedenle tartışmaya başladı. Sözlü tartışma sürücünün araçtan inmesiyle kavgaya dönüştü. Tekmeler, yumruklar havada uçuştu. Tarafları araya giren mahalleli sakinleştirmeye çalıştı. Bir kişi ise sürücüyü aracına bindirip bölgeden uzaklaştırmak için uğraştı. Aracına binmek istemeyen sürücü bu defa kendisini uzaklaştırmak isteyen kişiyle tartışmaya başladı. Bunun üzerine kavga daha da büyüdü. Kavganın ortasındaysa küçük bir çocuk kaldı. Çocuk yaşanan arbedede kalabalığın arasında kalarak ezilme tehlikesi geçirdi. Ancak taraflar çocuğa aldırış etmeden kavga etmeyi sürdürdü. Neyse ki çevredeki bir kişi durumu fark etti, çocuğu kucağına alarak bölgeden uzaklaştı.
Yine İstanbul Sultan Gazi'de bir binada çıkan yangın korku dolu anların yaşanmasına neden oldu. Ara katta mahsur kalan anne küçük çocuğunu kurtarmak için balkondan aşağı bıraktı. Beton zemine düşen çocuk ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Giriş katta başlayan yangın kısa sürede binayı sardı. Ara katta çocuğuyla birlikte mahsur kalan anne büyük panik yaşadı. Çareyi çocuğunu aşağı bırakmakta buldu. Korku dolu bu anlar İstanbul Sultanbeyli Uğur Mumcu Mahallesi'nde yaşandı. Yangın 5 katlı binanın giriş katında çıktı. Elektrik panosu henüz bilinmeyen bir nedenle alev aldı. Kısa sürede binanın koridor ve merdivenlerini duman kapladı. Yoğun duman nedeniyle apartman sakinleri dışarı çıkamadı. Ara kattaki anne ve çocuğu da binada mahsur kalanlar arasındaydı. Balkonda panikleyen kadını komşuları sakinleştirmeye çalıştı. Çaresiz anne çocuğunu evin balkonundan bıraktı. Beton zemine düşen çocuk başından, kol ve bacaklarından yaralandı. Çocuk ambulansla hastaneye kaldırıldı. Alevleri itfaiye ekipleri söndürdü. Yangından etkilenen ikisi çocuk, 4 kişi hastaneye kaldırıldı.
Gaziantep'te ehliyet sınavına kopya düzeneğiyle girmeye çalışan kişi yakalandı. Üzerindeki kopya düzeneği sökülen şüpheli hakkında yasal işlem başlatıldı.
Kamera, Wi-Fi, ses verici kart ve güç kaynağıyla sınava girmeye çalıştı. Polisin dikkati sayesinde yakayı ele verdi. Kopya girişiminin adresi Gaziantep. Ehliyet sınavına girmek için sınav merkezine giden bir kişi polisin şüphesi üzerine arandı. Ortaya çıkan manzara hayrete düşürdü. Sınav salonuna görüntü aktaran düğme şeklinde kamera, Wi-Fi, ses verici kart ve güç kaynağından oluşan kopya düzeni ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheli hakkında yasal işlem başlatıldı.
Türk düşünce dünyası önemli değerlerinden birini daha kaybetti sayın seyirciler. Yazar, hukukçu, mutasavvıf Ömer Tuğrul İnançer İstanbul'daki evinde sabaha karşı hayatını kaybetti. 76 yaşında vefat eden İnançer için taziye mesajları ardarda geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İnançer'in vefatından duyduğu derin üzüntüyü sosyal medya hesabından paylaştı.
Dini mükellefiyetler mecmuasından ibaret, ceza ve mükafat dengesinden ibaret zannedenler anlamazlar.
Ömer Tuğrul İnançer, Türk düşünce hayatının önemli değerlerindendi. Kaleme aldığı kitap ve yazılarla, verdiği sohbetlerle bir kuşağa öncülük etti.
İnsanda gönülden gayrı nefis de var. Nefis sadalarının nakli için kullanılmamış.
Bir süre önce operasyon geçiren 76 yaşındaki İnançer, İstanbul'daki evinde vefat etti.
Bundan 20 gün önce bir küçük operasyon geçirmişti. Safra kesesi operasyonu. Ondan sonra da evinde istirahatteydi. Sağlığı gayet yolunda gidiyordu. Ani gelişen bir meseleden dolayı dün gece evinde alemi cemale intikal etmiştir.
Acı haberi duyan sevenleri Fatih Karagümrük'teki Pir Nurettin Cerrahi Tekkesi'nde toplandı. İnançer'in ölümünün ardından pek çok yerden taziye mesajları yayınlandı. Siyaset, edebiyat ve düşünce dünyasından pek çok kişi taziye mesajı paylaştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sosyal medya hesabından üzüntülerini dile getirdi. Çok kıymetli mutasavvıf ve gönül insanı Ömer Tuğrul İnançer Beyefendi'nin vefatından derin bir teessür duymaktayım. Sayın İnançer'e Allah'tan rahmet diliyor, ailesine ve tüm sevenlerine sabrı cemil niyaz ediyorum. Mekanı cennet, derecatı âli olsun mesajını yazdı. Meclis Başkanı Mustafa Şentop mesajında İnançer için tasavvufun hikmetlerinin günümüzde neşv-ü neva bulmasına vesile olan gönül dünyamızın rehberlerinden ifadelerini kullandı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ömer Çelik de hakikat aşığı dediği İnançer için hakikatli bir insan olarak yaşamaya gayretiyle güzel izler bıraktı. Makamı âli olsun dedi. İnançer için kabine üyeleri de peş peşe taziye mesajları yayınlayarak üzüntülerini dile getirdi.
Ne Allah ne Resulü biz anlamayalım diye bir şey söylemediler.
Çok yönlü bir kişiliğe sahip olan İnançer, hukukçu olmasının yanı sıra müzisyen ve mutasavvıftı. TRT'de de birçok dini sohbet programı yaptı.
Terbiyeli adam Rabbine teslim olmuş adamdır.
Müzikle de çok ilgili olan ünlü düşünür, Kültür ve Turizm Bakanlığı İstanbul Tarihi Türk Müziği Topluluğu'nun kurucularındandı. Ömer Tuğrul İnançer, yarın Fatih Camii'nde ikindi namazını mütakip kılınacak cenaze namazının ardından ebediyete uğurlanacak.
Türk düşünce dünyasının çok önemli değerlerinden biri Ömer Tuğrul İnançer'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz efendim. Yaz aylarıyla birlikte vücudun sıvı ihtiyacı artıyor. Bu konuda yapılan en büyük hatalardan biri de su yerine çay tüketmek, kahve tüketmek. Uzmanlara göre bu içecekler vücutta sıvı kaybına yol açıyor.
Kimi zaman kahvaltıda, kimi zaman yemekten sonra, kimi zaman da sohbet eşliğinde. Günlük hayatta sık sık içilen çay ve kahve vücudun su ihtiyacını artırıyor. Yapılan en büyük hatalardan biri de sıcak havalarda artan sıvı ihtiyacını çay ve kahve ile karşılamaya çalışmak. Uzmanlar özellikle yaz aylarında aşırı çay ve kahve tüketiminden kaçınılmasından yana.
Normalde insanlar 300 ila 400 miligram arası kafein alması gerekir. Mesela günlük bir fincan çay tüketiminin içerisinde 50 ila 55 miligram arası kafein bulunur. Günde 3 ila 4 fincan ya da kupa miktarıyla bizim sabitlememiz gerekiyor kafein miktarını.
Fazla tüketilen kafein vücutta sıvı kaybına yol açıyor. Oluşabilecek sıvı kaybının önüne geçmek için en iyi tercih ise bol su içmek.
20 kilo başına 1 litre su tüketimi yapmamız gerekiyor. Normal zamanda bu şekilde, ancak yaz aylarında bunu yarım litre, 1 litre kendi içme miktarınıza göre arttırmanız hatta daha güzel olur.
Uzmanlara göre çay ve kahve yerine tüketilebilecek sağlıklı içeceklerin başında sade soda veya maden suyu geliyor.
Kahve ve çay yerine özellikle yaz aylarında serinleten içecekleri tercih ediyoruz. Tabii ki su başta olmazsa olmazımız. Su tüketiminden sonra mineralli sular, sade soda, maden suyu gibi, tabii ki meyvelileri değil.
Bu içecekler vücudun mineral dengesini de koruyor.
Bu haberle veda ediyoruz. Bugün erken başladık, erken noktalıyoruz sayın seyirciler. Çünkü bültenimizin hemen ardından 2022 Dünya Erkekler Voleybol Şampiyonası'nda milli takımımız Amerika Birleşik Devletleri ile karşı karşıya gelecek demiştik. Açılışta da bu hatırlatmayı yapalım. Biz de şimdiden takımımıza başarılar diliyoruz. Maçı Türkiye'nin birinci ekranı Trt1 ekranından izleyebilirsiniz efendim. Bizden bu kadar. Mutlu bir akşam ve şimdiden mutlu bir hafta geçirmenizi diliyorum efendim. Hoşçakalın.